Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Bugün arkadaşlar Free Fire takım çarpışması oynayacağız. Bermuda. Hadi o zaman e, oynayalım. Oynayalım. Arkadaşlar sizlere bir de bir şey diyeceğim. Lütfen e, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de benim yeni klibim çok yakında arkadaşlar. Zaten ben onu montajla sizlere göstermiştim. Yeni klip çok yakında karşınızda. Emekleriniz için çok teşekkürler. Bu klip gibi değil. Bu sefer böyle efsane. Çok güzel bu klip. Oo, hadi bakalım. Kim? Dört kişi tamam. Ne oluyor lan? Lan öl. Oh. Tamam. Tamam sen gittin mi? Tamam. Hadi bir zahmet öl artık. Ben seni aldım. Sen de mi onu aldın? Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Kim alacak onu? Aha, o da bu. O da benim. Kesin o benim. Aha, onu da ben aldım. Onu da ben aldım. Şimdi al bakalım bunu. Tamam. Ya patlatmayın. Ben de patlatırım. Oh, yeah. Pompalı var ya, canının yarısını götürüyor arkadaşlar. İki sıkmada öldürüyor direkt. Vallahi ilk oyuna girdiğimde iki kill. iki kill aldım. Ee, iki, dört, altı, sekiz, on iki kill alırım. Bence dedim ve bu bir şakaydı. Oh, oh, oh. Vallahi öleceğim. Tamam, o benim killim. Of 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 of. Tamam, o da benim killim. Tamam. Ah, bu da benim killim. Hadi. Hadi bakalım başka var mı? Aa! Sen misin? Tamam. Ana, hepsini ben öldürdüm lan. Hepsini ben öldürdüm arkadaş. beş kilim var. Başlayalım bakalım. Oynayalım. O arkadaşlar pompalı benim en çok sevdiğim silahlardan biridir. Şu tekli yerine onu alalım. Ya bir çekilin.
Neyse. Ben pompalıyı çok severim arkadaşlar. Efsane bir silah. Direkt öldürüyor. İki sıkışta. Pardon, iki sıkmakta öldürüyor. Oo. Güzel zıplattı. Uf. Nereden sıkıyor? Ah be, beni bayılttı ya. Ya bayıltma. Aa, aa, diğer çatıdan yok. Geliyorum lan. Yardım et, yardım et. Geliyorum lan yanına. Uf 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 uf. Ya adama sıkacaktım ya. Ya buradaki adama sıkacaktım ya. Ya adam etrafta adam kaynıyor. Ha, şimdi hepimize de sıktı. Bravo bize. Biz, biz dediği isim mi olur lan? Abi Free Fire oyunu ismi. Şöyle. Hadi. Aa, açıl be, açıl. Ya açılsana şimdi çatlayacağım ha. Arkadaşlar tahminen beş kilim var. Ama tahmin. Bilmiyorum, tahmin. Ben ben hep klasikte arkadaşlar e, dün oynadığımızda yedi kişi öldürdüm klasikte. E, ondan sonra bir defa bir daha oynadığımızda altı. Bir tane daha oynadığımızda da sekiz öldürdüm. Of. Uf, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Ya sen niye gittin ya? Sen niye gittin ya? Sen niye gittin arkadaşım ya? Onun onun kiti canı da azmış. Lan takım arkadaşı bize sıkıyor ya. Ana. Like atmayacağım sana. Sana like atacağım. Hadi sevin birazcık, sana da atayım. Kazandık. Ee, yok o güzel değil. Al bakalım şunu. Hmm, sen de gel. Of. Sıfır bir lan. Hadi bakalım. Hoş.
Ne oldu lan? Aha, Allah. Sen benimsin. Seni aldım zaten. Aa, aa, ki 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 ki. Aa bak bu yumruğuna güveniyor bak. Bu yumruğuna güveniyor. Ah, ah, ah hayır. Hayır bunu alma bak. Bak bunu alma. Bak. Bunu alma. Al onu. Ah, kurtar beni, kurtar beni, kurtar. Ya kurtar. <laughs> Ya kurtarsana. Hah, al onu, al onu. Ha, içeridekini al bak. Bak bunu al. Bak bunu al. Bunu al. Bunu al. Daha nasıl anlatayım? Ben, ben de gittim. O da öldü. Son el. Hadi bakalım. Arkadaşlar herhalde bir altı yedi kilim var herhalde. Tahminen. Çünkü ben çok kişi öldürdüm. Hadi bakalım. Çeksene. Hadi koş. Nerede adamlar? Hmm. Tahminen şu evin etrafında dedim. Nerede bunlar ya? Ah, yemin ederim. Allah adamı gördüm. Allah Allah. Of. Bana sıktılar, bana sıktılar. Ay ay sen de gitme, sen de gitme be. Sen de gittin ya. Of of ya ben de o o sen de git, sen de git. Vallahi double kill hepimize gittik vallahi. Of sen de gittin. Vallahi hepimize gittik be. Ana bir daha mı vardı ya? Ha. Ben alayım şunu. Arkadaşlar benim ismim, oyundaki ismim Topuk. Hiç komik değil. Güleceğinizi tahmin etmiyorum. Bak köpeği vuruyorum. Bu adamın arkasından silahla vuruyorum. Hadi bakalım.
Arkadaşlar Free Fire videolarımı eğer seviyorsanız e, bu videoya aşağıdan on beş like gelirse dereceli oynayacağım. Of. Oh! Ah! Bak, bak şurada burada bak, bir de şu ileride bir tane daha adam var. Tamam, ben aldım adamı. Of ya. Hadi. Ya bir gören ya şu kadar buz koymayın, ne bu ya? Şu kadar buzu koymayın arkadaşım. Oo, dört bin altı yüz lira param var. Ya ben artık sağ çıkamam. Çıksam da adam yok zaten. Bir kişi iki, ya bir ya iki. Yok. Evet arkadaşlar, en çok ben öldürmüşüm. Kaç? sekiz. Diğer arkadaşım altı. Diğer arkadaşım dört. Diğer arkadaşım bir. Ben de sekiz. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu video serisinin gelmesini istiyorsanız on beş like atın. Hadi o zaman kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.